İnternette sıkça karşılaştığımız vajina daraltma, iç dudak estetiği gibi işlemler gerçekten işe yarıyor mu yoksa abartılıyor mu?
Hı hı. Yo yo yarıyor. Gerçekten yarıyor. Klinik çalışmalarla da kanıtlanıyor. Mesela kadınlarda özellikle labioplasti sonrasında birkaç şey ortaya çıkıyor. Labioplasti ile birlikte biz hudoplasti de yapıyoruz. Yani klitoris estetiği yapıyoruz ve klitorisin üstündeki o fazla tabakaları birazcık aralıyoruz ve böylelikle daha açığa çıkarmış oluyoruz. Birincisi görsel anlamda kadın güzel olduğu için kendine özgüveni artıyor. Bu en önemli faktör. İkincisi o bölge daha uyarılabilir hale geliyor. Yani özellikle klitoris açıkta olduğu için daha uyarılabilir hale geliyor ve daha zevk alır hale geliyor. E, üçüncüsü görsel anlamda da güzel olduğu için kadın kendini iyi hissettiği için dolaylı olarak cinselliği de iyileşiyor. Atıyorum vajinoplasti mesela ilk başta doğum yapmış kadın ve gerçekten genişlemesi var, sıkıntısı var ve bu kadın cinselliğe kendini veremiyor. Verse bile zevk alamıyor. Şimdi bu kadına sen e, bir daraltma ameliyatı yaptığın zaman hem kadın zevk almaya başlıyor hem de aynı zamanda partneri zevk almaya başlıyor. Aralarındaki ilişki düzelmeye başlıyor. Yani esasında tek başına bizim yaptığımız bir ameliyat bile bir çiftin hayatını değiştirebiliyor. O yüzden somut anlamda da klinik çalışmalarla da gerçekten desteklenmiş ve ortaya çıkarmış çok ciddi faydaları var.